Hepinize iyi günler dilerim, sağlıklı günler dilerim. Ben Doçent Doktor Sibel Doruk. Yaklaşık 6 yıldır Bornova'da yer alan Özel Ata Sağlık Hastanesi'nde göğüs hastalıkları uzmanı olarak görev yapmaktayım. Günümüzde en sık gördüğümüz kronik hava yolu hastalıklarının başında astım yer alıyor. Çocukluk çağında da olabildiği gibi özellikle genç erişkinleri etkileyen bir hastalık ve maalesef dünyada olduğu gibi ülkemizde de sigara içme alışkanlığı, sigara içme bağımlılığı fazla olduğu için astımlı hastaların kontrolü de güçleşiyor. Çünkü sigara içen astımlılarda bir süre sonra tedavi direnci gelişme riski var. Aynı zamanda hastalığın kontrol altına alınmasını, yani semptomsuz, şikayetsiz geçirilen günlerin azalmasına, hastalığın semptomlarının şiddetlenmesine yol açıyor.